Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir önceki videomuzda dediğimiz gibi yüzümüzü göstereceğiz. Arkadaşlar bu Ümit, bu da ben, bu da Doruk arkadaşlar.
Arkadaşlar Efe de vardı. Hep Clash Royale videolarında Efe oynuyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar. Efe'yi de Efe, Efe'yi de bir gün yarın gün falan bu gece göstereceğiz.
Arkadaşlar Efe şu anda kendisi video çekiyor, o yüzden yanımızda değil. Arkadaşlar kanalımıza abone olanlara Brawl Pass'i alacağız. Ve arkadaşlar Brawl Stars demişken yakında Hileli Brawl Stars çekeceğiz. Ama Hileli Brawl Stars'ı şu anda çekemeyiz. Çünkü arkadaşlar Hileli Brawl Stars'da Surge gelmemiş. O yüzden bir sonraki videolarda, yani bir, bir ay sonra, bir ay on gün sonra çekeceğiz. Arkadaşlar sesler için özür dilerim arkadaşlar. Biz bir yazlık sitede oturuyoruz. Arkadaşlar eğer siz bir YouTuber'sanız lütfen bize de söyleyin.
Bir daha arkadaşlar siz de video çekiyorsanız bize söyleyin, biz de abone olalım.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar yorum atanlara herkese kalp atıyoruz arkadaşlar.
Kalp atacağız.
Arkadaşlar diyelim ki Crash, Clash Royale'de, Minecraft'ta gibi oyunlarda sorularınız olursa lütfen bize iletin.
Arkadaşlar Brawl Stars ve Clash Royale'de bizden arkadaş oy, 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 oyarsanız çok seviniriz.
Arkadaşlar benim Clash Royale'de adım Yumak. Bir, biliyorum arkadaşlar biraz komik.
Benim de arkadaşlar benim de Brawl Stars'ta çılgın baba adım.
Yani Brawl Stars ve Clash Royale'de lütfen bize arkadaş olmayı unutmayın.
Bir de bir de arkadaşlar zaten videoda göstermişsiniz kıranda. Adı da Çıplak Babaya. Ay, ay arkadaşlar bir tane arkadaşımız koymuş o kırana.
Arkadaşlar e, biz o ismi değiştireceğiz biliyorum. E, biz kurmadık bu klanı çünkü arkadaşlar başka bir arkadaşımız em, kurdu bu klanı.
Arkadaş arkadaş arkadaşlar be beğenmemişsiniz. Bu, bu kıyan kalsın mı, bu kıyan kalmasın mı? Yeni yeni mi kurayım kıyan, kurmayayım mı, bu mu kalsın?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, ona göre bir oylama yapacağım ben. Arkadaşlar bu arada yakında yakında hani like atıp abone olanlara çekiliş yapacağız. Arkadaşlar ama çekiliş yapam yapamayacak olabiliriz çünkü arkadaşlar yani biz daha yeni YouTuber'lığa başlıyoruz neredeyse. Daha
Daha on iki yirmi abonemiz var. Siz de bize yüz abone yaparsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar.
yüz, yüz abonede Efe'nin hesabını göstereceğiz.
Şu an yüz abone bize yeter şu an.
Evet arkadaşlar, o yüzden yani biraz daha geç olabilir bu çekilişler. Biraz daha abonemiz artınca hani belki yapabiliriz ama arkadaşlar yani şu anda olmaz. Çok çok gerideyiz YouTuber olarak.
yüz abone olan çekilişe başlayabileceğiz her gün.
Aren'in kardeşi geliyor.
Arkadaşlar bu benim kardeşim, adı Nisan.
El salla.
Nisan Nisan için kaç abone gelsin?
yüz abone gelsin vallahi.